Arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure oynuyoruz. Multiplayer geldi bu arada herkese. Şimdi gidip Mole Mines nasıl yapılır? Tam okuyamıyorum ama neyse. Şurası nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şöyle buradan çıkıyoruz. Sonra böyle, Allah, olmadı ya. Şöyle geçiyoruz. Sonra buradan buraya gidin diyor. Biz de gidiyoruz. Ne yapalım yani? Ya reklam çıktı ya. İnşallah bir şey olmaz reklamdan. Yani. Ben reklam yapmış olmam inşallah. Ben size sadece oyunu nasıl yapılır onu gösteriyorum. Bu benim suçum değil. <laughs> Reklam çıkmasının suçu. Evet, şimdi bu bilmeceyi çözeceğiz. Bunu böyle alalım. Puzzle. Şöyle puzzle alalım. Ya gel buraya. İlk puzzle'ı yapıyoruz. Sonra yıldız. Bu arada hiçbir vagonun yeri değişmiyor. Şöyle koydum arkadaşlar. Sonra da özelliklerinden bahsedeceğim bu multiplayer'ın. Daha benimki gibi yeni gelenlere <clears throat> Mole Mines'i göstereyim dedim. Ben direkt yaptım zaten burayı. Hemen şöyle. Sonra buradan bunu açıyoruz. Tam böyle. Okey. Şimdi buradan gideceğiz arkadaşlar. Burası açıldı. Bu altınları da alalım şöyle. Bu sandık galiba arkadaşlar açık değil. Yani ben size sandık yerinde göstereceğim. Şimdi şu yarasayı öldürelim bir saldırmadan bize. Arkadaşlar burayı gösteriyorum. <clears throat> O puzzle geçtikten sonra buraya geliyoruz ve buraya çıkıyoruz direkt. Ben şimdilik böyle yapayım. Bu köstebeğin kafasına atlayacağız. Şöyle. Evet, böyle bir şekilde kafasına atlayacağız işte. Şöyle. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Sonra buradan A, B yaparak böyle. Bunu açtık. Sonra geldik. Bunu açtık. Sonra gene geldik. Bunu açtık. Sonra atladık aşağı. Şimdi arkadaşlar burada size sandık yeri göstereceğim. Evet. Böyle yapıyoruz. Bebek saldırısı. Sonra böyle. Full böyle gidiyoruz. Şurada gördüğünüz gibi sandık var arkadaşlar. Şöyle. Ben direkt uğraşmadan atlayayım aşağı. Siz o sandığı alırsınız arkadaşlar. Giderek oraya. Ben de atladım direkt. Şimdi buraya geldik. Bu yarasayı da öldürelim. Buradan böyle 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 ve böyle geçiyoruz. Şimdi bunu bir bekleyelim. Şöyle arkadaşlar, şimdi burada da mevzu bu. Şöyle gidelim. Buradan tekrar gidiyoruz. Pardon. Düştüm ben. Şöyle gidiyoruz. Ama buranın üstü kapalı. Ben de nedenini bilmiyorum. Pardon, nedenini biliyorum. Nedeni şu. Çünkü burada parkur var. Tabi atlayabilirsem ben. Şöyle atlayayım. Hayır. Bir atlayamadım ya. Atlamam lazım. Evet, atladım arkadaşlar. Şimdi buraya geçiyoruz. Sonra neresi? Heh. Şimdi arkadaşlar bu duvara atlıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Bu duvara da aynı şekilde böyle yapıyoruz. Şimdi yukarı çıktık. Burada arkadaşlar hemen bu köstebeğe gidiyoruz. Köstebek diyor ki bize, İsterseniz kursun ilk bölümünü atlamak için kafama atlayabilirsiniz, kimseye söylemem. Sonra böyle geliyoruz arkadaşlar. Bunun kafasına atlıyoruz. Sonra böyle buraya tutunuyoruz. Sonra böyle geliyoruz. Pardon. Şöyle geçelim. Yanlış yere gittim. Hayır hayır hayır. Hop hop hop. Buraya geçmek biraz zor geliyor bana ya. Nedense. Ama yaparım yani. Evet, yaptım. Arkadaşlar şimdi buradan böyle, sonra böyle tutunduk. Evet. Şimdi buraya böyle zıplayalım. Sonra buradan buraya. Hadi hadi hadi. Yaptık. Yaptık. Evet. Yaptık. Şimdi burada arkadaşlar aşağı düşmememiz gerek. Aşağıda kar canavarları var. Burada A, B, A, B yaparak geçiyoruz arkadaşlar.
Sonra zaten burayı buluyoruz. Burası şöyle. Buraya çıkıyoruz. Göbek saldırısı, pardon. Göbek saldırısı, sonra tutunmamız gerek. Ben şöyle burayı yapayım hemen. Tabii yapabilirsem. Backrooms'a nasıl gidilir videosu da gelecek. Ben burayı nasıl geçeceğim ya? Direkt şöyle. Tutun ha. Şimdi geldik zor yere. Burası zor arkadaşlar. Burası bana göre zor demiştim. Canımız gitmesin de. Ben atlayalım şuradan. Burayı zar zor yapıyorum ben. Böyle 2-3 denemede falan yapıyorum. Çok iyi yapabilen varsa lütfen, yani taktik varsa buranın yapmasını söylesin de başka videolar çekerken belki bunu çekmem gerekir. Güncelleme falan gelir belki. Güzel olur. Bir de kutu açarız ya. Evet. Artık delireceğim ya. Bir dakikadır buraya geçmeye çalışıyorum. Bir dakika da uzun süre yani. Bir dakikayı kısa gören olur. Ama uzun süre ve geçtim. Şöyle hadi hadi. Uf. Tamam. Şimdi buradan buraya geliyoruz. Asla yere basmayacağız arkadaşlar. Yere basarsak ne olur gösteriyorum. Gördüğünüz gibi böyle kar canavarları bize saldırıyor. Kar canavarı bize saldırıyor. Biz de sonra buradan tekrar çıkıyoruz. Buradaki kutuları alın arkadaşlar. Size açık olacak. Sonra arkadaşlar buradan geliyoruz böyle. Zaten bir şey kalmadı, bitti. Şimdi buradan geliyoruz arkadaşlar böyle böyle. Burada ayrılıyor köstebek madenleri. Köstebek madenleri meydan okumasını geçin, iyi iş. Şimdi kabul ettik ve tabii ki ne oluyor? Reklam geldi gene ya. Tamam, reklamı geçtim. Şimdi buradan geliyoruz. Bunu atlıyoruz böyle. B'ye basarak. Uhu. Buraya düştük ve bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ayı köyüne geri dönelim.
Tamam. Gördüğünüz gibi o 1000 para toplamışım ben. 1000 para işte. 1000 akçe toplamışım. Şimdi ben size biraz kasıyor dostum. Şimdi burada da bir tane sandık var. Dostum niye kasıyorsun? Şöyle atlıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane sandık var. Daha çok sandık gösterme videolarım olacak. Şimdi size niye bu kadar kasıyor? Hayır ya. İstediğim değil benim. Heh. Şimdi emojilere geliyoruz. Böyle bir emoji var. Sonra bunu saklambaç oynarken kullanıyorsunuz böyle. Sayıyorsunuz. 6'ya kadar mı ne sayıyor? Bu kale çağırıyor. Bu bir şeye dönüşebiliyorsunuz bunda. B'ye basarak da geri gelebiliyorsunuz. Bu zombiye dönüşüyor. Şöyle zombiye dönüştük bakın. Gidebiliyoruz. A'ya veya B'ye bastığımızda eski halimize dönüyoruz. Sonra bakalım. Bunu Backrooms'ta bulabiliyoruz. Bunun da videosu gelir. Sonra bakalım. Bunu çölde. Bu düdük de işte kale çağırdığınızda topu falan şey yapıyorsunuz. Şöyle bir deneyelim. Yanlış söyledim ya. Tekrar bir top çağıralım. Şöyle gidiyor arkadaşlar top kaleye. Gol oluyor, kale kayboluyor, top böyle kalıyor işte. Sonra burada böyle başka şeyler var. El sallama. Böyle. Böyle sonra. Pardon. Tekrar göstereyim. Böyle bir tane var. Sonra bu var. Bu. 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 Bunu göstermiştim. Sonra bu var. Bunu şeyde bulabiliyorsunuz. Kaplumbağa köyü. Bunu da çölde. Bunlar ACD'de bulunuyor. Bu mesela kağıt. Burada makas olması gerekiyor. Aynen. Makas. Bu da taş. Taş kağıt makas oynayabiliyorsunuz. Bunu göstermiştim. Bunu da çölde bulabiliyorsunuz. Dalga geçme. Bu direkt oyun veriyor zaten. Sonra şunun üçünü göstereyim. Dördünü göstereyim. Böyle bir tane arı emojisi var. Böyle. <laughs> Böyle bir tane var. Nedense komik. Sonra bu var. Böyle. Bir de bu var. Bunu şey az önce şurada gösterdiğim.
Ha, az önce şu gösterdiğim o emoji. Bu var. Bu var. Bunu da Kaplumbağa köyünde bulabilirsiniz. <clears throat> Bunu da geliyorsunuz. Sonra böyle bir tane var. Böyle bir tane var. Bunu ne bilmiyorum. 1 veriyor, 0 veriyor. Sonra bu var. Böyle. Bu da böyle hile yapıyor galiba. Saklambaç oynarken hile şeyi. Bunlar da zaten direkt şeyler. Konuşma şeyi. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz tabii ki like atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İsteyenler olsun, isteyenler olmasın. Bu size kalmış. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kapan. Hayır.